İsmim Can Umay, Peyk Siber Güvenlik Teknolojileri AŞ'nin kurucu ortaklarındanım. GAİS Siber Güvenlik Teknolojileri olarak 2017 yılından itibaren hizmet vermeye başladık. Biz burada devlet kurumları, kamu kurumları ve özel şirketlere hizmetler veriyoruz. Bunlar genellikle sızma testi, güvenlik açığı bulma olarak bakılıyor. Aynı zamanda iki farklı spin-off şirketimiz var. Bunlardan ilki Malvation. Malvation geçen 1,5 yıl önce faaliyetlerine başlayan bir şirket. Zararlı yazılım analizi tarafında kendileri şu anda çalışmaktalar. Ar-Ge şirketi olarak Teknopark İstanbul'da faaliyetlerine devam ediyorlar. Ardından da Peyk Siber Güvenlik Teknoloji olarak da Ağustos 2021 yılında GAİS Siber Güvenlik Teknolojilerinden yine spin-off olarak çıkarttığımız bir şirketimiz. Peyk olarak biz web sitelerini monitörlüyoruz. Ancak burada bakış açımız şu şekilde. Biz yeni nesil monitörleme olarak geçiriyoruz bunları. Çünkü geleneksel monitörleme servisleri bir web sitesinin up-down durumuna ve network trafiğinin HTTP status kodlarına bakarken biz yeni nesil website monitoring ile birlikte şunu söylüyoruz kullanıcılarımıza. Biz web sitesinin içeriğinin değişikliğini takip edebiliyoruz. Burada kaynak kodları, görünür metinler veya ekran görüntüleri olarak tanımlayabilirsiniz bunları. Yani bir kötü niyetli bir kişi veya developer hatası sonucu web sitelerine eklenen resimler olabilir, metinler veya sayılar olabilir. Biz bunlarla alakalı kullanıcıları haberdar ediyoruz. Peyk web sitenizi düzenli aralıklarla takip ediyor. Bu sizin belirlediğiniz bir süre olabilir. 5 dakikada bir, saatte bir veya 10 dakikada bir diye belirtebilirsiniz. Bizim takip ettiğimiz 15'ten farklı modüllerimiz var. Kaynak kodu veya görünür metinler ya da third party veya first party cookie'leri takip ediyoruz. Herhangi bir hack aktivitesi veya anomali yaşanması durumunda biz size bununla alakalı uyarıda bulunuyoruz ve gerekli aksiyonların alınması gerektiğini belirtiyoruz. Ayrıyeten gerekli entegrasyonları da sağladığımız için sizlerin bu aksiyonları hızlıca alabilmeniz için geliştirici ekibinizle bir araya gelip bu durumlar, kritik durumlar gerçekleştiğinde hızlıca işte web sitesinin farklı bir yere yönlendirilmesi, statik hale çevrilmesi gibi durumlarda sağlayabiliyoruz.